Yolun ortasında duruyorsun. Buranın şoförleri öcüdür.
Bizim kendi hayvanımız olduğu sürece koku falan olmaz. Ama dışarıdan, ülke bazında değil de dış ülkelerden getirirlerse oradan gelen anguslar olayında kötü bir koku vardı. Doğrudur. Biz de ben de değirmen önünde oturuyorum. Et balıktan gelen koku gerçekten çok çirkin bir vaziyette ortalığa yayılıyor.
Şirinevler e, mahalle sakinlerindenim. Bir an önce bu mahallemizde bulunan kurban pazarının e, halkımızın sağlığı açısından, ço- çocuklarımızın okula gidip gelmelerinden e, sıkıntı yaşadığını mahalle sakinleri hepsi biliyor. E, yetkililerden bu kurban pazarının daha e, şehir dışına, hani e, şehir dışına, ikametgah e, sınırlarının dışına çıkarılmasını yetkililerden biz istirham ediyoruz. İnşallah Kurban Bayramı gelmeden bu kurban pazarının buradan kaldırılması biz e, halk açısından daha sağlıklı olacağından dolayı yetkililere sesleniyoruz ve inşallah buna bir çözüm bulurlar yani. Buraya gelip de bu ortamı gören öğretmen arkadaşlarımız bir an önce buradan gitmeye çalışma, çalışıyorlar. Ondan dolayı hani bu soruna bir çözüm bulunması gerekiyor yani.
Onunla ilgili üst makamlara dilekçe verdiğimizde de herhangi bir şey çıkmadı yani. Yaz olduğu zaman bilhassa hayvan pazarının kokusundan rahatsız oluyoruz. Ha, bilhassa yazın. Çünkü rüzgar bazen böyle bir şeye vurduğu zaman kokular tamamen bir mahalle sakinlerini rahatsız ediyor. Bundan tabii bir ben değil, mahalle bütün rahatsız ama bir şey yapılamıyor. Yani hayvan pazarı buradan nereye gidiyor? Devlet mesela, belediye daha güzel bunu bir şehrin dışarı çıkartabilir yani.
Şirinevler Mahallesi'nde oturuyorum. Ee, bizim mahallemizde bulunan hayvan pazarı çok kötü koku yapıyor. Yani yanından geçemezsin. Bırak yanından, evimize bile rahat oturamıyoruz. Balkon kapısını açtığın zaman illa o koku içeri giriyor. Yani devletimizden beklediğimiz tek şey o hayvan pazarını kurban, kurban bayramı gelmeden şehir dışına çıkarmaları. Çünkü çok kötü koku yapıyor. Çocuklarımızın sağlığı için en azından yani onu şehir dışına çıkarmalarını istiyoruz.